Merhaba arkadaşlar. Şu an gördüğünüz çamaşır makinesinin alt boşaltma hortumu gördüğünüz gibi. Bunun içinde bir top var. Bu topun içinde olması normaldir. Neden derseniz daha kalın cisimler hortumun içerisinden buraya gelip pompayı bozmasın diye. Pompa temizliğini zaten daha önce göstermiştik. Hazır sökmüşken bir daha bir bakalım. Pompanın içinde herhangi bir sıkıntı yok ama gördüğünüz gibi kireçlenme başlamış. Bu hortumu siz sökemezsiniz fakat bu pompayı sürekli sökerek, kapağını sökerek kontrollerini yapabilirsiniz. Bu topla ilgili çok soru gelmişti. O yüzden söktükten sonra bir video çekelim diye söyledik. Pompanın içindeki bu topun normal olduğunu söyleyebiliriz. İçindeki kontrolleri yaptık. Bu çamaşır makinesinin kazan olmalarını değiştireceğiz. Amortisörlerini değiştireceğiz. Karatavuk köyüne teslim edeceğiz inşallah. Onun haricinde motor kömürlerini de kontrol edeceğiz. Makineyi komple parçalayacağız. Daha sonrasında müşteriye teslim edeceğiz inşallah.